Merhaba, ben Umut Cem Aydıner, Kırıkkale Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bu videomda sizlere görüntü işlemeye ilgili bilgi vereceğim. İyi seyirler.
Evet, şimdi hemen image işlemlerimize başlayalım. İmajımızı bir imread ile içe aktaralım. Şuraya ismini yazalım. Benim.png. Bunu bastırmayacağım. İnanılmaz fazla yer kaplayacağını düşündüğümden. Sonra da infosunu bakalım. I'nın infosu olacak şekilde eşittir desem info benim.png şeklinde alabilirim infosunu. Bir infosuna bakalım. Burada bütün bilgilerini görebiliyoruz. Kayıtlı olduğu klasör, basılma, en son değiştirme tarihi, boyutu, formatı, height, weight, gördüğünüz gibi RGB'ymiş. Bunları görebiliyoruz. Şimdi bir imshow'la gösterelim. Bakalım ne kadar yakışıklı görünüyorum. Niye göstermedi? Imshow'la şu anda göstermedi. Bu kısımdan bir aldık. Onun yerine şimdilik mesela bir info dot file mode data baksak mesela sadece bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi önce resmimizi editleyerek başlayalım. IG image to gray olacak şekilde im to gray fonksiyonumu yazıp bir deneyeyim. Bu şeklinde tanımladım. Bundan bir şey bastırmasını istemiyorum. Imshow'u tekrar test edeceğim. IG dedim. Imshow neden göstermedi? Yanlış yazıyor gibi gözükmüyorum. Evet, imshow arkada görüntüyü gösteriyormuş. Pencere açılmadığı için görmemişim sadece. Bu şekilde gösteriyorum. Tekrar image to gray yapalım. Background farmından sonra im to gray. Büyük harflerle yazmıyoruz tabii ki. To gray. String istemiyor. Sonra da imshow ile tekrar gösterelim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde griye çevirmiş bir vaziyette gözüküyor. Şimdi bir de yan yana yazdıralım. Montage parantez açıyorduk. I, I, G olacak şekilde. Enter'larsam montage olmayacak tabii ki de. Montage. Requires one of the following toolbox, medical imaging toolbox. Bir saniye. Anlaşılan giriş yapmam gerekiyormuş. Bu fonksiyon yoksa dahil edilmiyor. O yüzden şu anda add-on olarak indiriyorum. Next dedim. Kabul ettim. Hemen kapatıp açmam gerekiyor. İndirme işlemi tamamlamış bir şekilde gözüktü. Bir test edelim. Imread, her şeyi baştan yapacağız. Benim.png işte gray im to gray I'ye verelim. Direkt montajdan başlayalım. İçine de şöyle açalım. IG yanlış parantezle kapattık. Tamam. Şimdi test edelim. Evet. Bu şekilde yan yana görüntülerini sağladık. Şimdi 3 kanal tek kanala düşmüş oldu. Şimdi devam edelim. Image. Şimdi binary hale getireceğiz. Image binarize diyelim buna. Im binarize. Binarize. Şu şekilde olacak galiba. G'lere verelim. Sonra da IG ile IB versiyonlarını bir kıyaslayalım. Bakalım nasıl görünüyormuş. Evet, beni tamamen yok etti.
Arka tarafım beyaz olduğu için, ben de siyah olduğum için beni komple yok etti. Şimdi kendi fotoğrafımda yaptım. Çok iyi sonuç vermedi. O yüzden daha anlaşılır bir fotoğraf tercih ettim. Bu resimle devam edeceğim geri kalan videoya. Şimdi de size'ını mı değiştirsek? Şimdi 256'ya indekslersek eğer 16 milyon tane renk tonundan biz sadece 256'sına kısıtlamış olacağız ki bu bayağı azaltacak. Tabii ki bunu bir de maplememiz lazım. Şöyle yaparsak map geçelim. Imshow index virgül i kısıtlamasını bir yapalım. Map ile gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir fark yok önceki resmiyle. Tamamen aynı sayılır. Devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi gri imajımız zaten 256 farklı ton içeriyor. Biz de onu değiştireceksek şuradan şöyle alayım. Gri olan fotoğrafımız için de onu da IGMap ile şöyle yapalım. Bu gray olacak. Gray indeksimiz. Zaten 256 tonu var. Biz bunu mesela 16 ile kısıtlasak, kaydetmeyeceğiz öyle. Sonra da bunu imshow yapısıyla şu şekilde gösterelim. Enter'layalım. Yanlış resmi çevirdim galiba. I türünde üretirsem gray to çeviremez tabii ki. Orada hata yaptım. Şu şekilde olacak. IG şuraya G'yi koyarsam bunda IG index olması lazım. Tekrar bastıralım. Şöyle onaylayalım. IG index.
IGMap bakalım. Olmadı. Ve imajı tekrar gray'e çevirdim imToGray ile. Im to gray'den sonra tekrar indeksledim. Öncekilerde yaptığımda bir hata oluştu galiba. 16 renk tabii ki fark ettiriyor kendini. Daha fazla arttırabiliriz, az azaltabiliriz. Şimdi çok fazla biraz daha grilik eklersem belki sıkıntı azalır. Onun için şöyle yapalım. Çevirirken 32'yi deneyelim. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi daha az gürültü varmış gibi. Bozukluk azaldı. Böyle güzel, böyle kullanalım. Şimdi bu yaptıklarımızı tekrar işaretlenmiş haliyle dökelim. Imwrite ile yani kaydedelim. Kaydederken de imajımızı seçiyoruz. Sonra ismini belirliyoruz. Umut diyelim. Nokta JPG olsun. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi Umut çıktı. Buradan baktığımızda da tipini görebiliyoruz. Diğerlerini de kaydedelim, diğer yaptıklarımızı. İlk önce gray'e binary gray'e çevirmişiz. Bu da Umut Gray olsun. Umut Gray'imiz de geldi. Şimdi sonra da imbinarize ettik. IB şeklinde. Bu da binary olsun. Bu da kaydedelim. Son olarak da index demiştik. Normal indeksi alalım önce. Ne yapmıştık? IMAP mi yapmıştık? IMAP yapmışız. IMAP böyle kaydedersek. Tabii ki az önce Umut olarak kaydettim. Şunu tekrar kaydedeyim. Şunu kopyalayayım. İsmini değiştirelim. Index diyelim sadece. Tamam. İndeksimizi de kaydettik. Bir de bunun grayscale'inde olanları vardı. Gray index diyelim.
IG index, ID map. Tamamdır. Şimdi sonra da bunu save ödev 1 olarak kaydedince bundan sonra yeniden başlatsam bile, burayı silsem bile buradan eski, yani şuranın içine erişebiliyorum. Gördüğünüz gibi workspace'e gelmiş oldu. Yapacaklarım bu kadardı.